Arkadaşlar merhaba. Nisan için geçerli sizlere göstereceğim sevimli tişört kodunu veriyorum. Ben kodu girdim, tişörtü aldım. Siz de al- alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi kodu yazacağım arkadaşlar. Şuradan şuraya girip. Evet arkadaşlar, ben tişörtü aldığım için böyle gösteriyor. Siz de tişörtü alabilirsiniz arkadaşlar bu, bu kodu söyleyerek. Şimdi tişörtü göstereceğim. Buradan tişörtümüzü giyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çok sevimli. Evet arkadaşlar, açıklamalar kısmında kodunu bırakıyorum. İyi oyunlar, sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bye.